Bugün de konuşmadan duramadım. Bir zamanlar soframıza gelen o güzelim sucuklar, meğer içinden çıkan gerçek, mide değil sinir yakıyormuş. Bakanlık ifşa etti. Tarım ve Orman Bakanlığı, market ve kasap raflarında satılan sahte ürünleri açıkladı. Listede en çok dikkat çeken sucuk görünümlü deri parçaları. Vatandaşlar yıllarca o ürünleri afiyetle yedi. Meğer içindekiler ne et, ne baharat, resmen sanayi atığı gibi deri parçaları. Yurttaş sucuk diye yediği şeyin aslında işlem görmüş deri parçaları olduğunu öğrenince isyan etti. Tarım ve Orman Bakanlığı da ifşayı bastı. Uyduruk üreticiler tek tek ifşa listesine girdi. Millet ne yediğini ancak öyle öğrendi. Akıl varsa bellidir ama önce beynini devreye al. Deri sucuk midede durmaz, akılda çürük yaratır dostum. Sakın ola ki ucuz et peşinden koşma. Gerçek et lezzetiyle vicdanını satarsan her lokmada pişmanlık kapında bekler ve kim bilir daha neler göreceğiz.
Beni böyle iki el havada yakalayamazsın her zaman. Abone ol da bir dahaki videoda da gündemden eksik kalma ha. Yorumunu da bırak. Bir bakayım kim hala burada. Şakir kaçtı ama gözler üstünde.